Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir paylaşımını, yepyeni bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız, Yemin dizisinin setinden yepyeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımızı ve videolarımızı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.